Merhabalar değerli hocalarım. Bu videomuzda Bütünleşik Kalite Yönetim Sistemi B K Y S'de birimin yıl içerisinde yürüteceği süreçlerin planlanması ve bu süreçlerle ilgili hedeflerin nasıl belirleneceğini anlatacağım. Ancak öncesinde kısaca birimlerden beklenilenler, e, nelerdir onlardan bahsetmek istiyorum. Akademik ve idari birimler Ocak ayından önce iki bin yirmi beş yılında yürüteceği tüm süreçlerle ilgili hedeflerini planlamalı ve bu hedeflerine ulaşabilmek için hangi faaliyetleri yapacağını belirlemelidir. Faaliyetleri gerçekleştirirken karşılaşacağı risklerin de belirlenmesi gerekmektedir. Zaten sistem otomatik olarak faaliyetleri tanımlarken risk faaliyet, risk tanımlamaya yönlendirmektedir. Ocak ayından önce planlama aşamasını tamamlayarak bir on Ocak tarihleri arasında B K Y S birimin hedeflerinin, faaliyetlerinin ve risklerinin girilmesi gerekiyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, yıl içerisinde planlanmış verilerin planlandığı ayda gerçekleşme değerleri sisteme kanıtlarıyla birlikte girileceği için, e, planlama yaparken gerçekçi değerler tanımlamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Planlama aşamasında birimlerimize yardımcı olması amacıyla koordinatörlüğümüz tarafından performans göstergeleri kılavuzu hazırlanmıştır. Aa, şöyle göstereyim. E, bu, bu burada sistemde yer alan tüm ana süreçler, alt süreçler ve üst süreçler perf- ilgili performans göstergesiyle birlikte listelenmiştir. Burada gösterge adı, e, sistemdeki yani B K Y S'deki ana süreçle ilgili olan göstergelerin tümü burada listelenmiştir. Yine, e, alt ölçüt adı dediğimiz alanda YÖKAK'ın hangi alt ölçütünü karşılıyor? Hemen karşısında birimler, buradaki göstergeler hangi birimler tarafından seçilebilir? Akademik, idari, tüm birimler, tüm gibi, e, bunları bu performans göstergesi kılavuzuyla, e, görebiliriz ve planlamamızı buna, e, bu göstergeyle birlikte yapabiliriz. Tüm birimler bu kılavuzu baz alırken liderlik, yönetişim ve kalite, eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme ve toplumsal katkı süreçlerine ait planlamalarını yaparak iki bin yirmi beş Ocak ayının ilk haftasında sisteme girilecek şekilde hazırlıklarını yapabilirler. Örneğin kalite ve akreditasyon koordinatörlüğü olarak iki bin yirmi beş yılı içerisinde burada dönüşümü yönetmek ve toplumsal katkıyı yönetmek, e, üst süreçlerinde yer alan, ben şöyle bir Excel dosyasını da göstereyim.
E, dönüşümü yönetmek ve toplumsal katkıyı yönetmek üst süreçlerinde yer alan kalite sistemlerinin yönetimi, risk yönetimi ve paydaş ilişkilerinin yönetimi ana süreçlerini yıllık planlarımıza dahil ettiğimizi düşünelim, e, bir birim olarak. Sonraki aşamada bu süreçlerde hangi performans göstergelerini seçeceğimize karar vereceğiz ve bunlarla ilgili hedefleri belirleyeceğiz. Hemen B K Y S'ye bak-, baktığımız zaman B K Y S Erbakan nokta edu nokta T R e, adresinden veya koordinatörlüğümüzün web sayfasında hızlı menü alanında B K Y S linkine tıklayarak da giriş yapabilirsiniz. T C kimlik numaramızı ve şifremizi yazıyoruz. Sisteme giriş yapıyoruz. Burada menü alanına geldik. Süreç yönetimine baktığımız zaman, e, üst süreçler sistemde yer alan, yine ana süreçler ve alt süreçleri görebiliriz. Süreç kütüğüne baktığımızda, e, tüm üst süreç, ana süreç ve alt süreçleri bir arada görebilme imkanımız var. E, buradan da yine hangi süreçlerde hangi işlemleri yapacağımızı planlayabiliriz. Aynı şekilde performans göstergesi kılavuzunda da tüm süreçleri, e, süreç kütüğünde olduğu gibi performans göstergeleriyle birlikte görebilirsiniz. E, süreçler üzerinde birimler herhangi bir işlem yapmıyor. Burada sadece amaç planlamada, e, hangilerini kullanabiliriz, onunla ilgili bilgiler almak için buraya veya performans göstergesi kılavuzuna bakabilirsiniz. Şimdi sürece yönelik performans göstergelerini nasıl seçeceğiz? Yani hangi süreçte hangi performans göstergelerini seçelim ve hedef olarak ne belirleyelim ona bakacağız. Süreç yine süreç yönetiminde süreç performans tanımlama alanına geliyoruz. Burada birimimizi seçmemiz önemli. Özellikle fakültelerde, bölüm başkanlıkları da tanımlı ol-, olduğu için, e, her birim kendi, e, biriminin hedeflerini ve faaliyetlerini belirlemesi gerekiyor. Hemen birimimizi seçtik. Sonrasında ana süreç. E, biz hangi ana süreçte hangi performans göstergesini seçeceğiz? Ona göre plan yapmamız için. Hemen geldim ana süreç. Biz neyi seçmiştik? üç beş kalite sistemlerinin yönetimini seçiyorum. Yılımızı iki bin yirmi beş yapıyoruz. Ee, burada performans göstergelerinin listelendiğini görüyoruz bu ana süreçle ilgili. Hangi performans göstergesini seçeceğiz? Ona karar veriyoruz ve bu göstergelerle ilgili birimimize ait yıl içerisinde gerçekleştirilmek üzere hedeflerimizi belirliyoruz. Hemen şurada Excel'de göstereyim. Hedef planlamada neleri hedef aldık, e, yaptığımız toplantılarda örnek olarak.
E, kalite sistemleri yönetimi ana sürecinde göreve yeni başlayan personel verilen kalite yönetim sistemi eğitim sayısını iki olarak hedefledik. Paydaşlara verilen kalite yönetim sistemi eğitim sayısı yine iki olarak belirledik. E, risk yönetimi ana sürecinde risk değerlendirme toplantısı planladık ve bunu bir defa yapmayı e, yıl içerisinde düşündük. Yine paydaş ilişkileri yönetiminde e, bu üç performans göstergesini alarak bunlara hedef koyduk. Çalışan memnuniyeti anketine yüzde yetmiş oranında katılım oranı sağlamak, dış paydaş memnuniyet oranının yüzde yetmiş beş olması ve çalışan memnuniyet oranının yüzde yetmiş beş olması. Planladığımız hedefler, seçtiğimiz göstergeler ve planladığımız hedefler bunlar. Şimdi burada e, kalite yönetim sisteminde göreve yeni başlayan personele verilecek eğitim sayısı, hemen iki değerini seçiyorum. E, ve şurada paydaşlara verilen eğitim sayısı, yine buna da iki seçiyorum. E, burada ağırlık puanı ilgili e, bu göstergenin ilgili ana süreçteki birimimiz için önem derecesini e, göstermektedir. Burada seçtiğimiz göstergelerdeki tüm ağırlık puanlarının toplamının yüz olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. E, bu değerleri de hemen şöyle ki paydaşlara verilen kalite yönetim sistemi eğitim sayısı ile göreve yeni başlayan personele verilen kalite yönetimi eğitim sayısını bizim için eşit derecede önem arz ettiğini düşünüyoruz. Ee, örnek olarak siz tabii farklı değerler verebilirsiniz. İki tane e, seçtiğim için elli elli paylaştırdım yüzü. Hemen yanındaki alanları tıklıyoruz ve en altta seçilenleri kaydet alanına basarak birimimize ait hedefimizi, e, bu ana süreçteki hedefimizi belirlemiş oluyoruz. Bu şekilde tüm süreçlerdeki yine birim, birim performans parametresi tanımla e, birimimizi seçtik. Ana süreç e, diğeri üç beş, üç altı risk yönetimiydi. Yine iki bin yirmi beş yılını seçiyoruz. Bu şekilde tüm süreçlerdeki performans göstergelerini seçip hedeflerimizi belirliyoruz. E, böylece bu planlama aşamasını atlatmış oluyoruz. Bir sonraki videoda faaliyet planlama aşamasından bahsedeceğim.